Konuşma yapman lazım.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bu videomuzun içinde yeni bir video bu. Çok da şey değil. Ani gelişti değil mi? Bir anda yarış yap.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bir anda yarış yapmak istedik. Mustafa.
Yarışmak istemiştim.
Evet, bakalım arabalarımıza bakalım. Arabalarımız ne? Bunların isimleri ne Mustafa Kemal? İsimleri söyle.
Şimşek McQueen. Yarış araba. Yarış araba.
<laughs> Yarış arabası bu ikisi de. Tamam. Hadi bakalım arabalarımızı yarıştırıyoruz şimdi, tamam mı?
Tamam.
Dur bir dakika. Biraz aşağıdan kamerayı tutalım. Şimdi bir dakika dur, makasımızı al oradan. Arabamız gitmez ama öyle. Makasımızı al. Makası yoldan al makası. Tam dursun böyle bunlar. Biraz daha getirelim mi? Araba getirelim biraz daha.
Getirelim.
Tamam dur, araba getiriyorum. Sarı var. Oo Mustafa Kemal, bir sürü araban varmış senin ya.
Bir de bu var.
Evet, ambulans da var.
Ambulans da var.
Evet.
Miau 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 miau.
Mustafa Kemal bağırmadan ama. Kardeşin uyuyor.
Ama otobüsler olmaz.
Ha, yarışlarda otobüs olmaz mı?
Yarışlarda otobüs olmaz.
Tamam, otobüslerimiz şurada dursun o zaman. Oo, en büyüğü bu galiba değil mi?
Ha, tekerlekleri yamuk.
Tekerlekleri yamuk mu? Aa, bu araba bozuksa ne yapacağız bunu?
Ha, tamire götürelim.
Tamire götürmek için nereye?
Miau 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 miau.
Tamam, tamire çekiciye koyalım götürelim. Dur, çekiciyle götürelim. Tamam, burada beklesin bu, tamir olacak o. Tamam hadi. Yarış başlıyor Mustafa Kemal.
Yarış başlıyor.
Tamam bak.
Vay.
Bekle.
Ama bu da olmaz.
Tamam o zaman dur. Bir araba daha alıp geleceğim ben. Bekle. Tamam ben de bunu aldım, tamam mı? Tamam ben de bu arabayı aldım. Tamam mı? Bunlar senin. Bak.
Da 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 da.
Mustafa Kemal.
Bakalım kim kazanacak?
Evet, bunlar senin, bunlar benim, tamam mı?
1, 2,
2, 3, 4. Bir daha.
Benim arabam kazandı.
Hayır, buraya gel. <laughs> Sen
Ben şapşat makinem gitti.
Kendi araban takla attı.
Benim arabam takla attı.
<laughs> Hadi gel. Hadi gel.
Bu benim. Bir de bu benim. Bir.
Benimkileri de getir, benimkileri.
Benimkiler mi?
Hı, benimkileri de getir. Benim arabalarım nerede? Koş getir benim arabamı.
Ya, ya o da benim.
Bak orada. Tamam, hangisi benim olsun? Şu benim olsun o zaman.
Olmasın, olmasın.
Ama paylaşmamız lazım ama ya. Beraber oynuyoruz.
Şu benim olsun.
Tamam o zaman bir dakika. 3 tane sende olacak, 3 tane bende olacak. Hangisi senin, hangisi benim olsun?
Benim olsun bu.
Tamam, hangisi benim olsun o zaman? Bu benim olsun mu?
Olsun o.
Tamam, 3 tane 3 tane olacak çünkü. Tamam şimdi.
1, 2, 3, 4.
Bir daha gel. Hayır, alma ama.
Hayır, burada, burada, burada.
Bak. Orada mı yapalım?
Orada yapılmaz.
Tamam, getiriyorum arabaları, bekle.
Ben de getiriyorum.
Gel. Burada burada gel. Bu senindi, bu da senindi. Bu benim.
Şamşat makyajım da benim de.
Tamam dur, halımızı toplayalım biraz. Halımızı toplayalım. Kaç bakayım bir.
<laughs>
Dur, halımızı toplayalım. Öyle oynayalım.
1, 2.
Getir arabalarını.
Bakalım kim kazanacak?
Bakalım kim kazanacak, göreceğiz şimdi. Hayır, buraya koyacaksın.
1,
Arabanı buraya koyacaksın. Arabanı buraya koyacaksın. Dur gel. Arabaları.
1, 2, 3.
Bağırmadan. Mustafa Kemal. Bir dakika. Dinliyor musun beni Mustafa Kemal?
Dinliyorum.
Tamam, beni dinliyorsun değil mi? Kulağın bende mi?
Ama yarışta konuşmaz.
Tamam. Beni dinliyor musun? Kardeşin uyuyor ya şimdi. Sessiz olmamız lazım. Çok bağırmadan. 1, 2, 3 diyelim, tamam mı?
1, 2, 3, 4.
Yarış. Hayır bak. Bak öyle diyeceğiz bak. Şöyle diyeceğiz. 1, 2, 3 yarış. Tamam mı?
1, 2, 3, 4.
2, 3 yarış. Gel. Hayır, buraya gelir misin? Bak buraya. Hayır o.
Bu kazanamadı.
Mustafa Kemal. Dinliyor musun beni? Attığımız zaman hepsini açacağız. En son alacağız. Her birine koşmayacaksın. Elleme. Şimdi
Şemşat Makine
Şimdi sıra bunda. Bunlarda. Bu ikisinde. Bunu en son. 1, 2, 3. Buraya gel. Babacığım. Ben oynamam ama seninle böyle yaparsan.
Benim dişim geldi.
Tamam gel.
1, 2, 3, 4.
2, 3, 4. <laughs>
Kaza yaptı. Oh my god.
Arabalarımızın hepsi kazalı. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir şey ya? <laughs>
<laughs> Bu da benim. Aa, dün geçen balon patlatıyorduk ya.
Evet, balon patlatma oynamıştık değil mi? Tamam, arabalarımızı toplayalım.
Evet, şimdi oynuyoruz.
Evet, şimdi dolmuşlarımızı yarıştıralım. Dolmuşları. Mustafa Kemal.
Dolmuşları mı?
Evet. Şimdi bunlar değil. Bunları bırakalım. Bunlar burada beklesin bizi. Şimdi Mustafa Kemal, iki tane senin olacak, iki tane benim. Sen hangilerini seçiyorsun?
Bunları seçiyorum.
Bu bir, başka?
Hadi, hadi yarıştırıyoruz.
Bir dakika. Bir dakika ama hangilerini seçiyorsun? İki tane seç bakayım. İki tane. Bir bu. Başka? Bir tane daha seç.
Bu, bu.
Bu ikisi mi?
Bunun ikisi.
Tamam. Hadi şimdi ilk bununla bunu yarıştırıyoruz. Bir. Hayır.
2, 1, 2, 3, 4.
Şeyde. 1, 2, 3'de. 2, 3, yarış. Gel buraya.
Ben iki kazandım.
Çak. Mustafa Kemal kazandı. Hadi bir daha.
<laughs> 1, 2,
1, 2, 3, yarış.
3.
Ya yine Mustafa Kemal kazandı ya.
<laughs>
Dolmuşların hepsi, Allah'ım, ambulans devrilmiş. <laughs> Hepsi ağır, ağır hasarlı arkadaşlar.
Hadi şimdi
Tamam. Yarışımız bitti. Mustafa Kemal, el salla bakayım arkadaşlara.
bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ya baba, daha yapmadık.
Bir daha mı yarışalım?
Bir daha yarışalım. Merhaba arkadaşlar.
Tamam, bu son yarış ama, tamam mı? Hadi. Geç bakalım.
Bu son değil şimdi.
Tamam, geç şöyle ama yan tarafa geç. Tamam, arabalarımızı yan yana koyalım.
He, buraya koyalım.
Tamam. Şimdi bununla bunu yarıştırıyoruz. Ama gitmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Attığımız zaman hepsini açacağız, en son gideceksin, tamam mı? Bir dakika bekle, biraz telefonu yukarı kaldıralım.
1, 2,
Bekle.
Three, yarış. Ya yine Mustafa Kemal kazandı ya. Of. Bir.
Hayır, ikisi de kazandı zaten.
Evet, yan yana durdular değil mi? One, two, three. Uhuhu. Hadi bir daha.
Kaza yaptım. Şimşek McQueen.
Evet.
Hemen ambulansı çağıralım.
Ambulans nerede?
Ambulans burada.
Hadi götür bakalım ambulansı.
Miyav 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 miyav.
Bağırmadan. Hadi götür bakalım.
Miyav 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 miyav.
Hadi götür.
Miyav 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 miyav.
Allah, ambulans gidiyor.
Miyav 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 miyav.
Tamam, hadi kaldıralım. Şimşek McQueen'i kaldıralım. Bekle. Bekle. Dur bir dakika, ben kaldıracağım. Dur, çek elini.
Ya ben...
Tamam, gel. Gel sen kaldır, tamam. Gel. Kaldır hadi. Şey. <laughs> Ne yapacaksın onu, tamire mi götüreceğiz?
Tamire götüreceğiz.
Tamam, hadi tamire götürelim.
Ya ben götüreceğim ya.
Tamam.
Ya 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 ya
Ya. Dursun orada, hadi gel.
Burada tamirci.
Tamam, tamirci orada dursun, gel. Evet arkadaşlar, son yarışımız Mustafa Kemal'le mavi ile sarı araba kaldı.
Ya.
Şimdi kim kazanacak bakalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Yarış berabere.
Hadi şimdi bir tane daha.